Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir kahve falındayız sizlerle birlikte. Sizin adınıza da bana afiyet olsun. İki fincan <laughs> içtim. Kahve komasına girmek üzereyim. Ama sizin canınız sağ olsun tabii ki. Ee, bu arada ben fincan, iki fincan açacağım. Bunlarla ilgili bir numaralandırma koyayım. Önceden hazırlamamışım. Bir numaralı fincanımız ve iki numaralı fincanımız. Kendi fincanını kendin seç. Bir mi iki mi diye. Ondan sonra da başlayalım. Bu arada abone olmayan arkadaşlarımız abone olmak isterse köşede abone ol butonuna tıklıyorsunuz. E, like'larınızı bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. E, beğenilerinizi bekliyorum. Memnuniyetinizi çevrenize, dostlarınıza, şikayetlerinizi müdüriyete bildiriniz diye bir iğrenç bir espri yaparmışım. Ee, sözü fazla uzatmadan e, size şeyi tanımıştım zaten, süre tanımıştım. Ee, bir mi iki mi diye zannedersem şu anda karar verdiniz. Önce bir numarayı açacağım bu sefer. Şöyle alalım. Bunu bir kenara koyalım iki numarayı. Ve niyetinizde tuttunuz mu bir numara? Açıyorum. Çok fazla niyetiniz bir süre sonra gerçekleşecek. Ee, onun için de bu süreyi yani iki üç hafta içerisinde gerçekleşecek. Bu arada göstereyim fincanı da. Şimdi şöyle e, bir şey var. E, macera arzusu içerisinde duruyorsun. Yani nasıl anlatayım? E, maceralı bir seyahat yapmak istiyorsun ve bu e, olacak. E, bu arada hafif tehlikeler atlatacaksın ama bu yolculuklarla ilgili herhangi bir zarar görmeyeceksin ama. E, te, ufak tefek tehlikeleri atlatacaksın. Bir seyahat yapacaksın bu. E, kendin istediğin bir seyahat olacak bu. Ama maceralı bir seyahat olacak ve ufak tefek dediğim gibi tehlikeler atlatacaksın. Ve dal uzanmış sana. Yani bu e, arzuların biraz e, sabırlı olman neticesinde yerine gelecek. Yani istediğin şeyler biraz sab- sabır istiyor. Bu sabrın sonunda yerine gelecek e, arzuların. E, yalnız onun öncesinde böyle dalgalar var. Şiddetli bir sıkıntıya düşeceğin anlamına geliyor bu. Yani birazcık sıkıntılı geçiyor bu kahve falında. Hani e, pek böyle şey değil ama Arkandan sürekli bir, bir dost, dost görünen düşmanın var. Bununla ilgili zaten sıkıntıya düşüyorsun. Yani burada bir mesela damat görüyorum, gelin yok yanında. Ama başarıya ulaşmak demek damat. Yani eğer e, başarıya ulaştıysanız çevreden yakın birinin işte o hainliği, nankörlüğü yüzünden zarar göreceğine işaret. Peki e, mesela sürekli bir bereketlik, bolluk içerisindesin. Ve isim olarak da e, yani resmen isim çıktı, e, Emre. Yani resmen bakın Emre yazıyor. Şöyle bir göstereyim. Görebildiniz mi bilmiyorum. Yok şurada. E, ultrason aleti gibi ben de tutuyorum ama Emre yazıyor. Bu Emre ile alakalı birisi e, size e, hayatınıza karışmış birisi. Yani hayatına müdahale ediyor senin. Yani çevrene, yakınlarının saygısını kazanmış bu kişi, sevgisini kazanmış, güven, çevrene karşı güvenini kazanmış, maddi açıdan rahatlığa ve mutluluğa erişmiş ama e, hainlik yapmadan da sanki duramıyor gibi. Yani takıntısı sensin. Onun için de bu takıntıyı çok fazla e, ileriye götürmüş. Bununla ilgili e, isim de çıkıyor dediğim gibi Emre, Emel de olabilir. Yani böyle birazcık karışık yazıyor ama kadınsa Emel diyelim, erkekse Emre diyelim. Çevrenizde de bu e, kişiyle ilgili bir takım böyle sıkıntısı olanlar var. Yani aile, aile değil de hani yakınlarınız e, olabilir, aileniz olabilir. Bununla ilgili, bu kişiyle ilgili onun da sıkıntıları var. Yani sıkıntılı geçen dönemin sona ereceği kesin ama sevindirici bir şeyler olacak ki eğlenceli günlerin arifesinde olduğunu anlamına geliyor. Yani bu sıkıntıları ufak tefek atlatacaksın ama çok güzel de sevindirici haberler alacaksın. Yani bu sıkıntıyı at- atacaksın. Bu e, iş yerinde e, çalışanlar için söylüyorum. Bu iş yerinde e, bir şey var. Emre acaba bu iş yerinden mi diye. Çünkü tehlike ondan geliyor. Onun için söylüyorum yani bu Emre'yi <laughs> hemen hayatınızdan uzaklaştırın derim. Ve e, sizin e, nazarınızda değersiz bir haber alacaksınız. Yani böyle çok fazla da e, önemsemeyeceksiniz. Ama e, dediğim gibi belki bu haberi getiren, önemsiz haberi getiren e, tehlikeli kişi aslında. Senin için değersiz ama e, sana bu haberi getirene dikkat diyorum. Bu Emre de olabilir. Yani Emre çok ortalarda dolaşıyor çünkü. Yani yakın bir zamanda saçma bir haber alacaksın yani.
Belki birin, birilerini özlüyorsun. Yani nasıl diyeyim? Birilerini özlüyorsun ve gideceksin. Çok sevdiğin, hürmet gördüğün kişinin ziyaretine gideceksin. Ama bu sana sağduyunu aşma fırsatı da taşıyacak. Ondan da bir takım haberler alacaksın. Yani sıkıntılarını ona anlatabilirsin. Yani bu uğursuzluk, üzüntü, negatif olaylar beraberinde kederle karşılaşmaların e, olacak ama sağduyunu dediğim gibi aşacaksın ve hiçbir şekilde de böyle sıkıntılar ortada kalmayacak. Yani bitireceksin bunu ama çevrene ve <laughs> yine söylüyorum Emre'ye dikkat. Tabağımıza da bakalım. Evet evet yani e, bir şeyi yüreğinden atacaksın. Aklındaki kişiyle de ilgili e, artık onu da şey yapmışsın, biraz boşlamışsın gibi. Yani şey yapamıyorsunuz. E, şöyle yapayım. Yani bir şemsiye altında toplanmışsınız. Bir e, bereket yağmuru var ama e, bu aklındaki kişiyle ilgili eşin de olabilir bu. E, bunun ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Yani böyle bir maddi bir gelir elde edeceksiniz ama beraberce belki aynı yerde çalışıyor olabilirsiniz. Aklındaki kişiyle e, ama bunu yani bu maddi gelirin, yani paranın nasıl şekilde kullanacağınızı bilmiyorsunuz ve e, bir süre elinizde tutacaksınız. E, aşkla, parayla ilgili çok güzel şeyler çıktı. Aşkla ilgili de e, pek birliktelik, e, yani böyle aşkınızı yaşamıyorsunuz gibi e, durumlarda ama yani ayrılık söz konusu falan değil. Bunu kenara alalım. İkinci fincanımıza geçelim. İki tek kaldırıyoruz. İki. Geliyor. Evet, niyetinizi tuttuydunuz. Evet, bu olacak. Bu niyetiniz olacak. Oo, çok güzel paralar var. Acayip güzel paralar var. Yani dibini artık doldurmuş yani. <clears throat> Çok iyi bir yerden bir yer, bir şeyler gelecek ama ama sevdiğiniz kişiyle de, yani aklınızdaki kişiyle baş başa vermişsiniz. Yine bunda da öyle. Yani bu sevginiz çok büyük ya. Yani bir tarafı bir, bir kişi, bir taraf o kadar çok seviyor ki. Yani zaman zaman onun için gözyaşı döküyor. Ya senin için gözyaşı karşı taraf, eril kişi veya dişil kişi senin için gözyaşı döküyor ya da sen onun için gözyaşı döküyorsun. Bir tatile çıkma isteğiniz var birlikte ve gerçekleştireceksiniz onu. Veya bu mümkün, bu sezon mu diyeyim içerisinde bunu gerçek, gerçekleştireceksiniz.
Ve çevrenizde sizi aldatan insanlar var. Dikkat edin. Yani böyle sizi aldatıyorlar. Yani böyle şeyli olarak değil ama ne derler? Yani sevgili anlamında değil, dost ve dostlarınız artık hani düşman pozisyonuna geçmiş ve sizi aldatma yönünde, yani sizi kandırma. Ama sizin sağduyunuz dediğim gibi şey çok iyi olduğu için aldanmıyorsunuz. O aldattığını zannediyor. Çünkü burada kocaman bir değnek var. Yani kuvvet, cesaret, şeref, kendine güven işaretidir bu. Bunların hepsi sende mevcut. Zaten aldanmazsın. Ben kahvede de görsem yani e, söylememe gerek yok. Bunların hepsi sende var. Yani bu büyük paralarda hiç beklen, define sandığı görüyorum. Hiç beklenilmeyen bir anda para ya da bir mirasa işaret. Yani bir mirasa konacaksın ama inşallah e, paşa dedelerden falan olur da diyeyim. Çok çok kazanırsın. Aile halkında işte birazcık böyle sıkıntı ve darlıktan kurtularak e, bolluk ve berekete kavuşmasına ramak kaldı yani. Ya da e, hanenizde böyle bolluk bereketlik var. Bu evlenmeye de işaret ediyor. Ya siz misiniz evleneceksiniz? Valla düğün davetiyesi isterim onu söyleyeyim diye. Ama şimdiki işte Covid on dokuz dolayısıyla da şöyle rahat rahat halay çekemiyoruz ki. <laughs> Düğün dediğin ooo dans edeceksin, sarılacaksın, kucaklaşacaksın. Yani düğün adı üstünde, düğün tadında de, derler ya, ama sizde bir düğün var bakalım. Benim or- çevremde şu anda hiç düğün müğün olmadığı için çağıran da yok açıkçası. Zaten ben de evde kaldım. Ama öyle hani Covid yüzünden evde kal diyorlar ya, öyle değil. Ben gerçekten evde <laughs> kaldım. Allah benim de nasibimi bir gün açar inşallah. Bir uzun yola gideceksin. O gözüküyor. Sürekli uzun bir müddet seyahat edeceksiniz. Ee, aklındaki kişi veya e, eşinle. Bu seyahati, seyahati kendisi ve yani senle ilgili diyor ve çevrendekilerle ilgili çok hayırlı bir seyahat olacak. Yani belki de bu e, miras konusunda da bir şeyler oluyor ya, belki onlardan da kaynaklanıyor olabilir. Yani bu da bir kere e, tatil olayı kesinlikle çıkacak. Para güzel. E, aşk konusunda zaten e, iyi durumdasınız. Yapacak bir şey yok yani. Çok güzel çıktı. Tabağa da ha, ufak tefek sıkıntım var. Bak nasıl gidiyor. Nerede? Bak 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 bak. Kahveleri dökeceğim.
Aa, yüzük görüyorum. Kalp görüyorum. Evlilik görüyorum. Ya da yıl dönümünüz mü yaklaşıyor? Çok güzel bir haber de alacaksınız. Ve fal çok güzel çıktı. Arkadaşlar abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu arada e, kahve falına başladım. Ama neden e, videolarım en sondakiler çok az seyredildi diye çok üzüldüm. E, acaba kahve falını bıraksam mı diye de düşünüyorum. E, yani seyretmenizi tercih ederdim. Çünkü siz seyredikçe, seyrettikçe, mesajlar bıraktıkça, like attıkça e, çok e, seviniyorum. Mümkün olduğu kadar e, yapılan yorumlara cevap veriyorum. E, malum diğer arkadaşlar e, böyle cevap bile vermiyorlar, etmiyorlar. Hatta e, yorum kısmını kapatıyorlar. Ben öyle bir şey yapmıyorum. Memnun değilseniz size onu bile söyleyebilirsiniz. Yani eleştirilere açığım ben. Ama e, burada bir emek sarf ediyorum. Bu emeğe de saygı göstermenizi istiyorum. Yani e, bilmem. Birazcık herhalde burkuldum mu? Ne kendime mi bir tane e, kahve fincanı seçip <laughs> baksam neden oluyor diye. Yapacağım ama bugün. Bir gün, bugün değil. E, kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın diyorum. Şöyle bay bay yapayım. Bir sonraki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.